Merhaba arkadaşlar, merhaba arkadaşlar. Bugün videomda sizlerle beraber Minecraft İcatlar bölümünde karşınızdayım arkadaşlar. Ee, bu arada bugün şey yapacağız arkadaşlar. Ee, asansör yapımını göstereceğim arkadaşlar size. Başlayalım. Bu arada yanımda Emre var. Hmm, şimdi hoş geldin Emre. Şimdi öncelikle şunları alıyoruz. Ee, şimdi arkadaşlar give ee, şöyle adımızı yazıyoruz ve yüz otuz yedi yazarak elimize bir tane komut bloğu geliyor arkadaşlar. Şimdi e, hemen kabımızı, demir kabımızı falan filan alalım. Alalım işte. Aslında şöyle de alalım. İlk gösterdim size. Şöyle, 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 şöyle yapalım arkadaşlar. Şöyle, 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 şöyle yapalım. Şöyle, şöyle, şöyle. Asansörümüz budur mesela. Şöyle kapı. Abi yerler dur. Yerleri de şöyle şundan yapalım arkadaşlar. Ya da dur. Uyuz oldum şu an, bir dakika. Bak. Şöyle. Şöyle yapalım arkadaşlar. Yerlerimizi istediğimiz gibi hani yapalım. Hani güzel olur diye. Şöyle yaptık. Şöyle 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 koyduk. Şimdi arkadaşlar kapımızı koyuyoruz. Ee, şöyle şunu koyuyoruz. Ya da buna hiç gerek yok aslında. Altından şuradan şuradan koyalım. Şöyle. Tamam. Şimdi arkadaşlar şöyle koyalım şunlardan. Yani istediğiniz gibi yapabilirsiniz aslında. Ben böyle yapıyorum. Ee, arkadaşlar şöyle yapalım. Şöyle. Şöyle hemen hızlı hızlı. Ee, bir daha şöyle yapalım. Hemen şöyle koyalım arkadaşlar. Şöyle hızlı hızlı koyduk. Tamam. İçine bir iki tane meşale atalım. Aslında hiç meşale gerek yok. Yani gösterişli olsun diye şöyle sizin için ee, şey yapacağım arkadaşlar. Yani gösterişli olduğunda daha güzel olur. Şöyle koyalım. İşte tamam arkadaşlar. Şimdi şu, tam şuranın arkasına e, tabii şöyle üst, üstüne de şöyle güzel bir yer yaparsak e, olur. Tam buraya da şöyle yapalım arkadaşlar. Hızlı hızlı.
Hızlı hızlı yapalım. Asansörümüzü. Abi burada arkadaşlar istediğiniz video falan varsa Minecraft hakkında çekebilirim yani. Sıkıntı olmaz. Abi uyuz oldum şu an. Yapamadık yarım saatte bir. Önceden yapsayım dedim acaba. Anlayamadım bir. Olsun, böyle de göstermiş oldum. Şöyle, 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 şöyle. Şuraya da bir şey yapalım. Balkon diyelim artık buna da. Şöyle. Bu arada, bu arada arkadaşlar güzel olsun diye elimden geleni yapıyorum. Şöyle yaptık. Tamam. Şimdi arkadaşlar tam buranın arkasına, şuranın arkasına iki tane komut bloğu yerleştiriyoruz. Şurası bizim. Tamam. Ark Şimdi buraya arkadaşlar T P yazıyoruz. Şöyle A yazıyoruz. Ee, tabii sizin hiç fark etmez oradakiler de arkadaşlar. Sonra şöyle şu dur koysun. Şu aşağı iniş yukarı, o aşağı iniş olacak arkadaşlar. O hangi tarafta? Hangisi o? Şey miydi? Abi bir dakika. Aynen. Buymuş. Hemen gidiyoruz hızlı. Aşağı falan. Aşağı iniş burası. Şuraya bir spawn point çekiyoruz arkadaşlar. Tabi aslında F üç'den F üçten bakabilirsiniz ama hani ben böyle daha kolay oluyor arkadaşlar. Tam nasıldı lan o? Nasıl yazılıyordu?
Taba bas.
A abi bir dakika. Abi S P Ha, böyle yapıyoruz arkadaşlar. Şimdi hemen gidiyoruz. Şu aşağı kat diye. altı altı dört üç yüz on bir şuydu. Hemen arkadaşlar gidiyoruz. Şuraya geliyoruz. Bastığımızda aşağı kata inmiş oluyoruz arkadaşlar. Şuradan da şöyle yapalım. Yukarıda bir spawn point'imizi çekelim. Şöyle.
Şuraya koyalım iki tane. Ee, T P şöyle A yapıyoruz. Ve orada spawn point çektik altı yüz yedi sekiz üç yüz on. Abi bir dakika. T P Q A altı yüz sekiz değil mi Emre?
yedi.
altı yüz yedi sekiz üç yüz on. Tamam. Arkadaşlar hemen gidelim. Bastığımızda aşağı inmiş oluyoruz. Bastığımızda yukarı çıkmış oluyoruz. Evet arkadaşlar, bu videonun da sonuna geldik. Abone ve beğenmeyi unutmayın. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay. Sizleri seviyorum.